Doğal afet dendiğinde aklınıza gelen ilk doğal olay nedir?
Sel, deprem, yangın.
Deprem.
Tsunami.
Daha önceden bir doğal afete maruz kaldınız mı?
Deprem.
Yani köy yerinde sel baskınları falan olmuştu. O başka bir şey yok yani.
Uçak kazası geçirdim.
Herhangi bir doğal afet başınıza geldi. Kime ya da nerelere ulaşmaya çalışırsınız?
Aileme tabii ki.
Başta anneme ve babama ulaşırım.
Tabii ki karım, çocuklarım falandır ama şu anda evli değilim ama. <laughs>
Başınıza bir doğal afet geldi. Ailenizde yardım edeceğiniz ilk kişi kim olur?
Annem. Arada çocuklarım olur.
Çocuklarım tabii ki.
<laughs> Deprem öncesinde alınması gereken önlemleri biliyor musunuz?
Yani evde hani kendi yaşayabileceğimiz üçgeni yaratma, eşyaları sabitleme.
Tabii evde var çantamız, birazcık kuru bisküvilerimiz var, suyumuz var, düdük var.
Yani şimdi çantayı yaparsın, koyarsın birinci kat, örneğin bizim binamız kendimizin. Dördüncü katta yakalandın. Ne yapacaksın?
Türk halkı olarak hepsini biliyoruz da uygulamaya geldi mi?
Deprem öncesinde alınması gereken önlemleri biliyor musunuz? Bunları uyguluyor musunuz? Gerekli mi?
İlkokulda öğrettiler tabii. Öğrettikleri kadar işte uygulamaya çalışıyoruz.
Depremde de bize çok şey öğretti gerçekten.
Ya biraz biliyorum ama uygulamıyorum aslında ama gerekli.
Deprem sırasında yapılması gerekenleri biliyor musunuz?
Vallahi en büyük şey telaşlanmamak.
İşte koşmalıyız, merdivenlerden inmemeliyiz, balkona çıkmamalıyız.
Hani ilk olarak hemen panik yapmadan kendimi, başımı korumaya almayı biliyorum.
Deprem sonrasında yapılması gerekenleri biliyor musunuz?
Yok, hiçbir fikrim yok.
Doğa olaylarının depremi önceden haber verdiğini düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum.
Örnek olarak köpeklerin avlaması bilim teknolojisinden daha ileri.
Oturduğunuz bölgeyi doğal afet riski altında görüyor musunuz?
Ben hayır görmüyorum. Bizim yerimiz sağlam.
Ben Cihangir'de oturuyorum. Genellikle kayalık olduğu söyleniyor.
Maltepe'de yok yani.
Peki eğer risk altında olsaydınız nasıl bir önlem alırdınız bunun için?
Hemen orayı boşaltıp başka bir yere giderdim yani tabii.
Yani imkanlarım varsa oturduğum yerden çıkmayı düşünürdüm yani.
Vallahi yapacak bir şey yok yani. Ya terk edeceğiz orayı eğer gidebilecek bir yerimiz varsa, yoksa yaşayacağız.
Sel tehlikesi öncesinde hangi tedbirlerin yararlı olacağını düşünüyorsunuz?
Ya sel öncesinde genellikle meteorolojinin verdiği şeyleri dikkate almak gerektiğini düşünüyorum.
Valla bir can yeleği iyi olurdu herhalde. Suyun üzerinde kalırdın.
Sel ile karşı karşıya kaldığınızda yapacağınız ilk şey ne olur?
Yüksek bir yere çıkmak.
Ya yapabilecek bir şey yok gibi geliyor bana.
Eyvah, işte bu çok zor soru. Şimdi <laughs> seni alır götürür seni. Hiç dinlemez.
Yangın tehlikesi öncesinde hangi tedbirler faydalı olabilir sizce?
Onu bilmiyorum.
Öncesinde.
Yangınla karşı karşıya kalırsanız yapacağınız ilk şey ne olur?
Islak bezlerle kapı altlarını kapatmayı düşünürüm.
Yangın olan yere battaniye atılıyor zannedersem, battaniye onu su daha da tetikliyormuş. Okuduğumuz, duyduklarımız bunlar.
Hiç düşünmedim hakikaten. Hiç doğal afet deyince direkt aklıma deprem geldiği için.